Ça.
Evet, evet, evet.
I.
Günaydınlar hanımlar.
K.
Kanalıma hoş geldiniz.
K.
Şu an saat 10.
K.
Türk kahvesi zamanı.
K.
Ben öncesinde siyah çay su içtim.
K.
Bugünden itibaren iki öğün beslenmeye geçiyorum ve kan grubuna göre besleniyorum.
Ç.
Aslında kan grubuma göre kahve içmemem gerekiyor ama benim iştahımı da bastırmam gerekiyor. Bir yeme isteği var. Karın tok.
K.
Her yani sen boğazıma kadar, burnuma kadar tok diyeyim ben size. Ama bir yeme isteği edindiğim için bu saatlerde onun önünü geçmek için Türk kahvemi içeceğim.
Ç.
Bunu da buradan göstereyim. Onun dışında da kızıma ödev yaptırıyorum. O canlı yayını yeni bitti. Okuması yeni bitti onun.
Bitmedi anne.
Sınıf devam ediyor ama okuyanları öğretmen gidebilirsiniz şu saatte gelin diyor. Çünkü bir kişi okuyor, diğerleri dinlemek zorunda kalıyor ve canları sıkılıyor. Öğretmenin yöntemi çok güzel ve harika. Ona yazı yazdırıyorum, kendim soru çözüyorum, böyle devam ediyor. Şimdi Türk kahvemi içeceğim, iştahımı kesecek. 11 ya da 12.30 gibi bir kahvaltı düşünüyorum. O tabağı da size göstereceğim hanımlar. Ve şimdi ben Türk kahvemi içeyim.
I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. Mary Jane, please love me. Mary Jane, please hurt me. Mary Jane, please hate me. Mary Jane, please love me. I'm just trying to get to you like I want.
Kızlar, size kahvem garip gelecek ama şöyle yarım yapmışım. Bir baş ağrısı var hafif, bilmiyorum artık soğudu 2 gündür, dün ve bugün böyle buz keser bir hava var. O biraz bu havalar benim başımı ağrıtabiliyor ama bilmiyorum neden oldu. Belki temizlik yaptım o yüzden oldu. Şöyle size havayı göstereyim. Güneşli bir hava var güneydoğu ama buz gibi kesen bir şey var. Buz gibi şöyle de bir kahvemi de göstereyim. Buz gibi kesen bir hava, kar havası var. İnşallah yağar. Sular azalıyor biliyorsunuz. Ben elimden geldiği kadar idareli kullanmak istiyorum. Vicdan azabı çekmek istemiyorum. Desek de maalesef temizlik için gerekiyor. Onun için de elimden daha çok çok kullanmamaktan yanayım. Yani böyle şırıl şırıl sular akıtmamaktan. Tabii ki kullanıyorum. Evimi temizliyorum, yemek yapıyorum ama işte idareli kullanmaya çalışıyorum. Bugün benim ilk günüm. <laughs> İlk günde kan grubuna göre tam ilk gün diyorum ha, böyle bulguru çıkarttım. Allah nohutu da yemeyeceğim gibi. Nohut yemek istersem herhalde benim canım şey de ister. Adı neydi? Nohut isterse yani nohut yersem şey de ister, bulgur da ister diye bakacağız duruma göre. Zaten iki öğün yiyorum ya. Size öğünümü gösteremedim ama akşam yemeğini göstereceğim. Bu arada da brokoli öğlen bir tanesini tek tadıma baktım. Bakabiliyorum tabii ki. Onunla onu da yiyebilirim. Harika bir tadı varmış. Biraz da sirke koydum ben pişerken, herhalde kokusunu yok etti. Ya öyle var ya, çıtır çıtır yedim onu. Şimdi yoğurtla mı yiyeyim yoksa öyle mi yiyeyim? <laughs> Sadece diye düşünüyorum vallahi, ben de düşünüyorum. Şöyle bir hafta bekleyeceğim. Bir hafta kilo vermeyebilirim. Bir düşüş görmeyebilirim. Vücut ne oluyor diyebilir. Ama bir haftadan sonra şak diye kilolar da inebilir. Yoksa yukarıda çıkabilir. 40 günlük bir süreç diyorum. Bakalım 40 günlük süreçten daha da fazla yapacağım. Ama ilk 40 gün diyorum. 40 günden fazla da bu iki yönü sürdürmek istiyorum. Ya bu şekil işte meyvesiz falan beslemek istiyorum. Meyve olmadan, bulguru olmadan diye gideceğim.
Normalde bir başkası yapsa güzel bir 5 kilo gider bu 40 günde. Ama benim gibi bir insan yapınca vermiyor. Ve buna sadece var ya şu an şöyle bir yürüyüş eklesem sabahları 1,5 saat falan ya da evde hareketli tempo. Evde yürüyorum ama evin içerisinde yürüyorum. Olmuyor. Tempolu bir hareket eklesem çok güzel yağ yakacak. Hele ki bir parkta yürüsem 10 numara yakacak. Onu da biliyorum. Kahvemi de şöyle göstereyim. Diğer kan grupları sizler de benim gibi yiyebilirsiniz. Zararlı yiyecekleri yemiyoruz. Ondan dışında kendiniz 2 öğün yapıyorsunuz. 2 öğün kilo verdiriyor. 3 öğün hastalıktır. 2 öğün yanına toklukta hastalık var diyeyim. Evet, tokluk hastalıktır arkadaşlar. Bunu da bilin. Şu an doyana kadar yedim. İleriki süreçlerine göre bilemiyorum. Kilo vermedikçe herhalde dozunu azaltacağım. Bir de Aynur ablamın bir listesi vardı. O listedeki etle yumurta yenildiği gün et yeniliyor mu yenilmiyor onlara bir bakacağım. Ona göre günlük menülerimi oluşturacağım. Neyse ben fazla konuştum. Evet hanımlar, size balkondan şöyle bir manzaralı sunum yapayım dedim. İçerisi biraz karanlık, hem de gün ışığından faydalanayım. Daha farklı bir sunum olsun dedim. Şöyle size göstereceğim. Şöyle göstereyim. Üzerine yağ yaktım aslında salçayla birlikte. Böyle bu benim biraz brokolilerim <laughs> sararmış. Ama mükemmel bir tadı vardı öğlen. Şu an yemedim. Saat 6.30'u bekliyorum. 6 saat 5 saat araya koyacağım ki daha iyi yağ yakayım diye. Bundan sonra böyle besleniyorum. Daha güzel şeyler, tabaklar. Hatta bazen akşamları kabak yemeyi düşünüyorum. Kabak detoksu gibi olsun diye daha az kalorili. Ve yakında kaşıkla artık böyle önce bir bu beslenme düzenine alışayım, bu kan grubuna. Sonra da böyle ölçeceğim. Hani benim ve Aynur ablam vardı, bana bir liste vermişti. Ben bir hafta uygulayabilmiştim. Aslında çok da iyi sonuç almıştım yani o kadar yememe rağmen. Sonra böyle bir sorun oldu. Bırakmak zorundayım o hafta. Çünkü ben yemek hazırlayacağım gibi değildi. Öyleydi. Ondan sonra da onun ölçülerini hazırlamayı düşünüyorum. İşte bol salata, yeşillik, yanında 6-7 kaşık sebze yemeği de olsa, et yemeği de olsa düşünüyorum. Kan grubu beslenmede hep sebze ağırlıklı değil bu arada, ben size söyleyeyim. Et de yiyebiliyorum ama yoğurtla eti asla tüketemem. Sadece et yiyebiliyorum. İşte tavukla şey mesela 10 numara olur vallahi, tavuğu haşla <laughs> üzerine salçalı sos ya da tavuk sote. Ondan sonra tavuğu her türlü yiyebiliyorsunuz. Sorun yok. Eti de, kırmızı eti de sıfır kan grubuysan tabii. Kan grubunuza göre baz alın. Böyle 10 numara yiyebilirsiniz. Şöyle yemeğimi de böyle görüntüsüyle birlikte göstereyim.
A grupları biraz etten tamamen sakınsınlar, biraz da değil. Çünkü kilo vermemelerinin sebebi o. Ben çok araştırdım, çok okudum. Şu an ben bulgurdan, buğday ürünlerinden uzak duruyorsam sizler de aynı şekilde size zararlı olan gıdalarda uzak duracaksınız. Çünkü bunlar neye? Sindirimi geç oluyor, metabolizmayı yavaşlatabiliyor, tiroidler geç çalışıyor. Ben bunları hepsini size zamanla okuyacağım. Evet, bu benim akşam yemeğim arkadaşlar. Ben biraz yiyeyim. Bugün de çok video çektim. Bazen diyorsunuz ki çok uzun videolar çektim. Öyle olmamak adına ben de şimdi ne yapıyorum? Videomu kısa kesiyorum. Bugün benim birinci günüm. Bugün Aralık'ın 21'i olmalı. Tekrar gideceğim, bakacağım. Size takvimleri de göstereyim. 21 Aralık'ta başladık. Start verdik. Artık böyle iki öğün olup böyle besleneceğiz. Ama biraz daha az yiyeceğiz. Ne kadar az? 3'te birini doldursak o kadar iyi. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın kızlar. Herhangi bir eleştiri yorumunuz olursa dikkate alacağım. Kimseyi kırmayacağım, üzmeyeceğim. Dilerim kimse de beni kırmaz. Kan grubuna göre beslenmeyle devam ediyoruz. Yarın görüşmek üzere.